Kahramanmaraş'ımızın on iki Şubat Kurtuluş Bayramı kutlu olsun. Her yıl gelenek haline getirdiğimiz İstiklal Caddesi'nde yine içli köfte dağıtacağız. Bu yılda Kahramanmaraş'ımızın Kurtuluş Bayramı'nın yüz beşinci yılı, yüz beşinci yılına istinaden yüz beş tane içli köfte dağıtıyoruz. Tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Çıkıyorum da oraya. Şey yapmak istedim.
Buyurun. Şehitlerimizin ruhu için içli köfte dağıtıyoruz.
Bir telefonu
yüz beşinci yılımızda yüz beş tane içli köfte. on iki Şubat Kurtuluş Bayramımız kutlu olsun.
Mustafa Topçuoğlu, Kahramanmaraş'ın kurtuluşunun yıl dönümünde şehitlerimiz için İstiklal Caddesi'nde içli köfte dağıtıyor. Bir tane daha alalım kanka. Dağıtıyor hepsini.
on iki Şubat Kurtuluş Bayramı kutlu olsun.
Mustafa Topçuoğlu, Kahramanmaraş'ın kurtuluşunda şehitlerimiz için her yıl olduğu gibi bu sene de İstiklal Caddesi'nde şehitlerimiz için içli köfte dağıtıyor.
on iki Şubat Kurtuluş Bayramı Çete Bayramı. on iki Şubat Kurtuluş Bayramı. Buyurun. Çete Bayramımız kutlu olsun. Thank you. İçli köfte yemek isteyenler buyurun. Thank you. on iki Şubat Kahramanmaraş'ın Kurtuluş Bayramı. on iki Şubat Kurtuluş Bayramı kutlu olsun.
Mustafa Topçuoğlu, Kahramanmaraş'ın
Kahramanmaraş'ın Kurtuluş Bayramı.
İstiklal Caddesi'nde şehitlerimiz için içli köfte dağıtıyor.
Buyurun.
Al.
Buyurun. Bu iki çıkarma verelim. Tamam. Size de alın, buyurun. Afiyet olsun. on